Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane çok lezzetli, pratik, kahvaltılarınızda hazırlayabileceğiniz tariflerim olacak. Bu tarz videolar hoşunuza gittiği için ben de çekmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz biz hanımların en çok zorlandığı nokta yemeği yapmak değil, onu düşünmektir. Ya da bir yemeğin yanına neler hazırlayabiliriz, işte misafirlerimize değişik, pratik neler sunabiliriz, bunları düşünmek. Ben de bu tarz videolarla sizlere yardımcı olmak istiyorum. Bugünkü tariflerim e, zeytin salatası olacak. E, yanında köz biberli, cevizli ezme tarifi. Bu ezmeyi hatta akşam yemeklerinizde de kullanabilirsiniz meze olarak. E, ayrıca kremayla da çok basit bir şekilde sizlere tereyağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bütün malzemelerini hazırladım. Hızlı bir şekilde yapımına geçiyorum. İlk önce zeytin salatamızı yapmakla başlayalım. Bunun için gerekecek malzemeler: çekirdeksiz yeşil zeytin. Bunlar Aldi, Lidl ve Netto'da var. Bütün marketlerde var aslında. Kavanozundan boşaltıp yıkayacağım. Daha sonra da doğrayacağım. Diğer malzemelerimiz de yarım çay bardağı hakiki zeytinyağı, yeşil biber, sarı biber, yeşil soğan, maydanoz ve iki tane közlenmiş kırmızı biber. Ee, sarı biberiniz yoksa mısır da ilave edebilirsiniz. Közlenmiş biber de hazır e, kavanozlarda satılıyor. İsterseniz ondan kullanın. İsterseniz benim gibi e, sıcak fırına biberlerinizi atın ve közleyin. Zaten on dakikada közleniyorlar. Baharatlarımız tuz ve pul biber, yarım limon suyu, ekstra ceviz de katılabilir bu malzemeye. Doğradığımız biberimizi, maydanozu ve yeşil soğanımızı kabımızın içerisine alalım. Bütün malzemeyi minik minik doğrayın. Kavanozdan boşaltıp yıkadığımız yeşil zeytinlerimizi ince ince doğrayalım. Tabi isterseniz böyle tüm tüm de atabilirsiniz ama bence doğramanız daha güzel oluyor. Hem görüntüsü hem de lezzeti artıyor. Doğradığımız zeytinleri de kabımızın içerisine alalım. Tuzumuzu ve pul biberimizi ilave edelim. Lütfen tuzu dikkatli koyalım. Çünkü bazı zeytinler çok tuzlu olabilir. Zeytinin tadına bakın. Ona göre tuzunu ilave ederseniz. Ben bir çay kaşığı dolusu tuz katıyorum. Zeytinyağımı da ilave ediyorum. Ve limonumuzu da sıkalım. Bu malzemeyi karıştırıyoruz. Salatayı servis tabağına alalım.
Görüntü harika, kokusu da öyle. Biz hanımlar bu tarz salataları çok severiz. O yüzden misafirlerinize mutlaka yapın. İsterseniz yeşilliğini akşamdan doğrayıp poşete koyun, bırakın. Sabaha kadar zaten bir şey olmaz. Zeytini de doğrarsınız. Sabah da hepsini karıştırır, baharatını ilave edersiniz. Salatamızın üzerine isterseniz beş altı tane cevizimizi elinizle kırıp atın. Hem görüntü hem de lezzet katacaktır. Salatam servise hazır. İsterseniz sofraya götürmeden önce nar ekşisi de üzerine gezdirebilirsiniz. Salatamızı kenara alalım ve diğer tarifime geçiyorum. Şimdi de tereyağımızı hazırlayalım. Bunun için gerekecek malzemeler iki paket dört yüz gram krema. Tabii sizler isterseniz daha çok kremayla da yapabilirsiniz. Ben bugün hem bu paketlerden hazırlayabilirsiniz ya da isterseniz bardak gibi olanlardan hazırlayabilirsiniz. Ee, ikisini gösteriyorum ki sizlere daha iyi fikir olsun diye. Kremamız mutlaka soğuk olması gerekiyor. Dolaptan çıkartıp öyle çırparsınız. Ve ayrıca da, e, robotumuza ihtiyacımız var. Robotta da bu bıçağı kullanıyorsunuz. E, çırpma aletini değil, çırpma parçasını değil. Mutlaka bununla yapın. Daha kısa sürecektir. Soğuk olan kremamızı robotumuzun içerisine dökelim. Başka hiçbir şey katmıyoruz. Robotumuzun kapağını kapatıp çırpmaya başlayalım. Yaklaşık beş on dakika sürecektir. Tabii bu, e, robotunuzun gücüne de bağlı. Ben de, e, beş dakikadan fazla olacağını düşünmüyorum. Belki sizlerin robotunun gücü az olursa daha da uzun sürebilir. Yani hiç kesinlikle pes etmeyin olmuyor diye, mutlaka tereyağı olacaktır. üç dakikadır çırpıyordum. Bakalım ne durumda. Gördüğünüz gibi şu an krema kıvamında. Hani bazen sizlere pasta yaparken diyorum ya kremayı çok çırpmayın tereyağı olur diye. Bu aşamadan sonra kremamız, e, tereyağı olacak eğer çırparsak. Tabii biz bugün tereyağı yapmak istediğimiz için devam çırpıyoruz. Sanırım tereyağım oldu çünkü çırparken bile hissetmeye başladım. Gördüğünüz gibi tereyağımız olmuş. Bu esnada isterseniz içerisine çörek otu, e, ya da tuz koyup, e, şöyle on saniye daha karıştırabilirsiniz. Ben biraz bir çay kaşığı dolusu çörek otu içerisine katacağım. Ama tuz ilave etmek istemiyorum çünkü tuzu pek sevmiyorum tereyağında. on saniye kadar daha çırpıp tereyağım hazır olacak.
Tamamdır. Robotumuzu çekebiliriz. Dikkatlice içindeki bıçağı çıkartalım. İsterseniz elinizle tereyağınızı toparlayın. İsterseniz benim gibi tahta kaşıkla bütün, e, parçaları bir yerde toparlayın. Daha sonra selpanın üzerine tereyağımızı koyalım. Fazla suyunu almak için. Hem düzeltelim kaşıkla hem de fazla suyunu selpağa geçmesini sağlayalım. Tereyağımızın fazla suyunu aldıktan sonra alıp servis tabağına koyalım. Tereyağımız da hazır. Mutlaka bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra tereyağınızı yemeye başlayın. Ben de öyle yapacağım. Diğer tarifimize geçebiliriz. Bu da bitti. Sıra geldi kırmızı köz biberli cevizli ezme tarifine. İlk önce malzemelerini sayıyorum. dört beş tane közleyip kabuklarını soyduğum kırmızı biberim var. Ee, közlemek için de fırınınızı iyice ısıtın iki yüz elli derecede. Koyun ve on on beş dakikada zaten hemen közleneceklerdir. İsteyenler, e, bunların, e, hazır kavanozda olanları var, satılıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Birkaç kere yıkayın ve kullanın. Ben onu fazla sevmiyorum. Her zaman için kendim közlerim. Tabii, e, yazın közleyip buzluğa da atıp onu da kullanabilirsiniz. Öyle daha iyi. E, yazın olan biberin tadı ve lezzeti hiçbir şeyde yoktur. Cevizimiz var bir tas. iki üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı acı biber salçası ve domates salçası. iki tane tost ekmeği. Kenarlarını kullanmıyoruz, sadece iç kısmını. İsteyenler galeta unu da katabilir eğer tost ekmeğiniz yoksa. Baharatlarımız bir tatlı kaşığı kekik, pul biber, reyhan, kimyon, bir çay kaşığı da tuz. Tuzumu az katıyorum çünkü benim salçam tuzlu. Robotumuzun içerisine bir tas cevizimizi alalım. Cevizimizi robottan geçiriyoruz. Çok fazla geçirmeyin, böyle hafif arada iri parçalarda kalsın. Yerken ağzımıza gelir, daha lezzetli olur. Bu kadar yeterli. Kabımın içerisine alıyorum. Robotun içerisine közlediğimiz kırmızı biberlerimizi ilave edelim. Biberlerin üstüne salçayı da katıyoruz. Sarımsağı da koyalım. Baharatlarımızı da. Bu malzemeleri robottan geçirelim.
Yeterli. Ekmeğimizin sadece iç kısmından katalım. İsteyenler tabii galeta unu ya da bayat ekmekleriniz varsa onu fırına atın, biraz kızartın. Robottan geçirin. Zaten galeta ununuz oluyor. Ondan da üç dört yemek kaşığı bu malzemeye katabilirsiniz. Öyle de olur. Zeytinyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Yine robottan geçirelim. Tamamdır. Yeterli. Hemen cevizlerimi ilave ediyorum. O kadar güzel koktu ki yani lezzetini anlatamam, mutlaka o tarifi deneyin. Karıştırıyoruz cevizle birlikte. Cevizsiz olmaz bu tarif. Mutlaka ceviz katın. Ben biraz maydanoz da doğradım. Onu ilave edeceğim ama maydanozda mecbur değilsiniz. İstemeyenler katmayabilir. Köz biberli cevizli ezmem hazır. Ekmeğinizin üzerine bolca sürün. Evet, bu tarif çok ekmek yediriyor. Hatta yapmaya da bilirsiniz yani. Kendinize kötülük yaparsınız. Çünkü çok ekmek yiyeceksiniz. İsterseniz sofraya bu şekilde ekmeğin üzerine sürüp küçük küçük doğrarsınız ekmekleri. Masaya koyarsınız. Yaklaşık on gün boyunca buzdolabında muhafaza edebilirsiniz bu ezmemizi. Bozulmaz. Ama belirli bir gün sonra artık bozulabilir. Benim, e, salçam el yapımı olduğu için kolay kolay bozulmuyor. İki hafta rahatlıkla durur benim buzdolabında ama eğer ki hazır kullanıyorsanız konserveden onlar çabuk küfleniyor. Bence on gün içinde tüketmeye bakın. İsterseniz buzluğa da atabilirsiniz. Çok yaparsınız ve küçük porsiyonlar halinde buzdolabı poşetine koyup buzluğunuza atın, istediğiniz zaman çıkartırsınız. Servis ettikten sonra masaya götürmeden önce mutlaka üzerine biraz zeytinyağı ilave edin. Bugün sizlere üç tarifimi de sundum. Her biri birbirinden güzel ve lezzetli. Hem görüntüleri hem de tatları çok güzel. Mutlaka evlerinizde, özellikle misafirlerinize bence yapabilirsiniz. Ben hepsini çok seviyorum. Tatları harika. Tam benim damak tadıma uyuyor bu lezzetler. Bugünlük benden bu kadar. İnşallah bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.